Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çarpanlar ve katlar, e, bir de adı neydi? Dördüncü ünite doğrusal ve eşitlikler konusunu sizlerle beraber bugün dört soru yapmayı düşünüyorum. Bu e, serinin devamını istiyorsanız bu videoya e, sekiz veya altı like gelirse bu videoya bunun devamı gelecektir. Şimdi bakalım arkadaşlar birinci sorumuza. Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söylediklerinde bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği kadar sayı puanı kendisine, söylediği sayısının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerin toplamı kadar da rakibine veriliyor. on sayısına bakarsanız on sayısını pozitif tam sayıların toplamı Deniz'e puan olarak da gidiyor. Yani oyunda Ahmet toplam yirmi altı puan, Deniz yirmi puan aldığına, aldığından oyunu Ahmet kazanır. Buna göre Ahmet'in on dört sayısını söylediğinde oyunda Ahmet on dört sayısını söylerse yirmi altı artı on dörtten Ahmet'in puanını bulurum. Ahmet'in puanı kırk olarak bulunur. Evet, Deniz'in puanı yirmi. Deniz yirmi. kırkın çarpanları kadar da Deniz'e ekleyeceğim. Arkadaşlar, kırkın çarpanları bir, iki, beş, sekiz, beş, sekiz, yirmi. Bu kadar. Bir de on arkadaşlar. Onu da unutmayalım. on, bir de dört. Başka da yok. Toplayalım arkadaşlar. üç, yedi, on iki, yirmi, kırk, elli. elli oldu. elli artı Deniz'e elli olarak ekliyoruz. Bir dakika. Şöyle kaldırayım şimdi. Hı. Şu an Ahmet'in Ahmet onu söylediğinden dolayı Ahmet on puan alıyor. Deniz sekiz puan alıyor. <clears throat> Deniz on iki söylerse on iki puan ona gittiğinde toplam yirmi altı yirmi oluyor. Şimdi arkadaşlar on dört sayısını Ahmet söylediğinde ben kırka bakmışım. Yanlış bakmışım arkadaşlar. Özür dilerim şuradan. Hı. on dördün çarpanlarına bakacaktım. bir, iki, yedi o kadar. on dördü saymıyorum. Kendisi hariç dediği için. Arkadaşlar bunların toplamı on yapar. Artı ondan cevabım burada otuz çıkar ama Ahmet'in kazanmayacak, Deniz'in kazanacak diyorlar. Bakalım arkadaşlar, Deniz yirmi beş dese ne olur? bir, beş. Bu kadar olur. bir artı beşten altı yapar. altı yaptığında Ahmet'in puanı kırk altı yapar. Deniz'in puanı yirmi beş dediği için artı yirmi beşten elli beş yapar. elli beş kırk altıdan büyük olduğuna göre hangi sayıyı söyleyecektim? yirmi beşi. Doğru cevabımız Ceyhan. Birinci sorumuzu güzelce tamamladığımıza göre arkadaşlar hemen bu sorumuza geçelim. Biraz büyütmek istiyorum. Şöyle. Bir de bunu sekizinci sınıf olarak göstermiş Milli Eğitim Bakanlığımız. Tam böyle bir konu var. Doğrudur. Ama bence bu sorunun temeli arkadaşlar altıncı sınıf olduğunu söyleyebilirim bize. Kamerayı da güzelce bir ayarlayalım. Bunun temeli arkadaşlar altıncı sınıf bir soru. Yani altıncı sınıflar bu soruyu yapabilir. Hatta birinci soruyu da yapabilirler. Şöyle. Tamam, sekizinci sınıf olarak gözüküyor ama bunu bence altıya da koymuş olabilirler. Şimdi bakalım. Çemberin çevresi iki pi r'di. Bisikletçiye gidiyor Mehmet. iki tane bisiklet beğenmiş arkadaşlar. Bunların yarıçapları kırk ile otuz. Ee, diyor ki bunları aynı mesafeye attığında mesafenin tamamladığını görüyor. Buna göre e, attığı mesafe en az kaç santimetre dediği için en az da ekok olduğuna göre bunların ekokunu bulacağım. Ekokunu bulmadan önce çevresini bulmam lazım. kırkın çevresini bulalım. iki pi r. Arkadaşlar Allah şükürler olsun pi yerine üç yazınız demiş. Pi'nin yerine üç yazarsam üç çarpı iki altı. altı çarpı r. R'm kırk, R kırk olduğu için e, kırk yazdığımda altı çarpı kırk iki yüz kırk. Arkadaşlar iki yüz kırk ne? Büyük bisikletin. Bu büyük bisikletin şeyi. Buna bakalım. Bu küçük bisikletin şeyini bulursam. Küçüğü bulursam eğer. otuzun e, çevresini bulursam iki pi r. Allah'tan yine üç yazılmış. altı. Arkadaşlar yarıçapım neydi benim? otuz. otuz olduğu için altı çarpı otuzdan yüz seksen olarak bulunur. yüz seksen ile iki yüz kırkı ne yapacağım arkadaşlar? Bakalım bilen var mı? Ekokunu bulacağım en az dediği için. Arkadaşlar hemen iki yüz kırk ile e, şeyin yüz seksenin ekokunu şurada yapayım. Burada yapamam. Burada yapamam hemen. iki yüz kırk ile yüz seksenin ekoku. Zaten iki, yüz yirmi, doksan, iki, altmış, kırk beş, üç, on beş, yirmi. Sonra beş, dört, üç, dört, üç, iki, iki, bir, dört, üç, üç, bir. Tamam. Çarpımlarına bakıyorum. iki çarpı iki dört, dört çarpı üç on iki, on iki çarpı beş altmış, altmış çarpı iki yüz yirmi, yüz yirmi iki çarpı iki iki yüz kırk, iki yüz kırk çarpı üç yedi yüz yirmidir. Atacağı tur mesafem yedi yüz yirmi olarak şıklarda Denizli'yi işaretleyeceğiz. Bulduk, doğru cevabımız yedi yüz yirmi. Geldim bu soruya. İkinci sorumuz L P L'li soru arkadaşlar. Şöyle daha iyi gözüküyor. Benzinli bir araca L P G sistemi takıldığında yüzde kırk tasarruf yapılmaktadır. L P G sistemi takılma maliyeti ve her on iki aylık kullanım bakım ücretleri aşağı tabloda verilmiştir. L P G sistemi için harcamalar. L P G sistemi takılma maliyeti üç bin T L, on iki ay sonra L P G sistemi bakımı altı yüz T L olarak biliniyor. Kilometre ortalama elli kuruş değerinde benzin yakan bir araç sahibinin aracında L P G sistemi taktırılıyor. Bu araç L P G sistemi ile ayda ortalama bin kilometre yol aldığına göre kaçıncı ayın sonunda L P G sisteminde yapılan toplam harcama yakıt elde tasarrufuna eşit olur? Harcama yakıt ücretine, tamam. Bakın L P G sistemi takıldığında yüzde kırk yakıt tasarrufu sağlanmaktadır. yüzde kırk tasarruf. Tasarruf. Ee, bulunmaktadır. L P G sistemi takıldığının maliyeti her on iki aylık sonucunda L P G sistemi ücretleri verilmiştir. Takılma maliyetim üç bin T L, on iki ay sonunda bakımım altı yüz T L. elli kuruş değerinde benzin yakıyor. Arkadaşlar bin kilometre aldığımda ben bin kilometreyi elli kuruş yaptığına göre arkadaşlar elli kuruş bir T L'nin yarısı olduğuna göre yarısını da bulduğumda toplam beş yüz T L yapar. Normalde beş yüz T L arkadaşlar. Bu arkadaşlar ayda. Bu ayda. on iki aya bakarsam ben beş yüz çarpı on ikiden altı bin olarak bulurum. Çaktık mı? Evet efendim. altı bini bulduğumuzda ne yapacağız? Bir de arkadaşlar bu altı bin yapmaz bence. Yapıyormuş. Tamam tamam. altı bin olarak bulduk. altı bin T L var şu an elimde. Harcama teknoloji tamam. Şimdi arkadaşlar yüzde kırk tasarruf yapmak zorundaymışız. altı binin yüzde kırkına bakarsam ben sadeleştirdiğimizde iki bin dört yüz T L tasarruf yapılıyor. iki bin dört yüz T L tasarruf yaptığına göre altı binden iki bin dört yüz çıkartırsam iki bin değil üç bin sıfır sıfır e, bu altı bu taraf beş üç üç bin altı yüz T L. üç bin altı yüz T L ödüyorum ben ayda. üç bin altı yüz. Ben taktırma parası olarak üç bin T L Artı on iki ay sonra altı yüz T L taktırdığımda dört bin iki yüz yedi bin iki yüz. Yakıt tas el, bir dakika, yakıt ücretinin elde edilen tasarrufuna eşit olur diyor. Ee, bir dakika, bir yerde yanlışlık yapmış olmam lazım. Bir bakayım. Arkadaşlar nerede yaptığımı yanlış mı anladım. Şimdi silgi almaya çalışıyorum. Bulabilirsem silgi. Şurada kalemin arkasında bir silgi vardı bari. Şimdi araştırmak, bulmak zor olacak. Şundan arkasıyla silelim. Şu, şuradan silmeye başlayalım. Şunu şuraya silkeledim. Arkadaşlar bin T L ikiye böldüğümde beş yüz T L ne oluyor? Benzin. beş yüz T L benzin ama ayda. Benzin ayda. Ben arkadaşlar aydasını bulamam için beş yüzün yüzde kırkını bulacağım. Aydasını bu ay, ayda bulmam lazım. iki yüz T L. iki yüz T L'de L P G. Şimdi bakın bu beş yüz T L ile iki yüz T L'nin arası. Arkadaşlar şimdi bu her ay iki yüz T L tasarruf yapıyor. Şu üç bin altı yüzü topladığımda üç bin altı yüz T L yapar. Tutarım. Arkadaşlar üç bin altı yüz eşittir iki yüz çarpı x. Yani şu. Taş te tasarruf, tasarruf edeceğini bulabilmem için bununla bunu sadeleştirdiğimde arada on sekize bulacağız. Yani on sekiz ay olarak buluyorum. Arkadaşlar geldim üçüncü sorumuza. Bu üçüncü sorumuzda ne var bakalım. Aşağıdaki aynı çekmelerden farklı güzel e, yükseklikte kapaklardan oluşan iki dolap verilmiştir denmiş. Şurada daha gözüküyor. Bu dolapta sök, e, bu dolapların kapakları sökülerek yerine yukarıdaki gibi eş çekmecelerden monte edilecektir. Buna göre en çok kaç çekmece olması lazım diyor. Bakın bu aşağıdaki aynı eş çekmecelerin farklı yüksekliklerin kapaklardan oluşan iki dolap verilmiştir. Buradan böyle böyle. Bu dolapların kapakları sökülecek. Yerine yukarıdaki verilen eş çekmecelere verilen yerine yukarıdaki verilen eş çekmeceler. Şunlar diyor arkadaşlar bunları. Bunlar eş çekmeceleri monte edecektir. Her bir buna göre her bir dolap en çok kaç çekmece olabilir dermiş. Her bir dolap en çok kaç çekmece olabileceğini bana soruyor. Bakın.
Şurada ee, bunların ikisinin bakın bunlar aşağıdaki yükseklikleri aynı eş çekmeceler. Bunların efendim yükseklikleri aynıysa bunların uzunluklarına x, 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 x dersem bunun şu kadarını boyunu bulursam ben bu ne olur? X, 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 x toplama beş x artı yüz seksen eşittir iki yüz on artı üç x'e. Neden efendim? Burada üç tane gardırop var. Dolap var. üç tanesi olacağı için üç x yapılacak. Bunu arkadaşlar böyle attığımda otuz yapar. Oraya doğru eksi olarak gidiyor. üç x beş x'e gittiğinde iki x kalır. iki x otuz ise x eşittir on beş. Ucum bitti tam soruyu çözerken de. Neyse, buna göre en çok kaç çekmece olabilir denmiş. X on beş ya arkadaşlar. Ee, bunun tamamı beş x artı yüz seksen ise on beş ile çarptığımda bunu on beş çarpı beşten yetmiş beş yapar. yetmiş beş artı yüz seksenden ne bulurum? Ee, iki yüz yirmi beş değil mi? beş sekiz beş iki yüz yirmi beş, evet. iki yüz elli beş yaptı. sıfır beş beş iki, tamam, iki yüz elli beş doğru. iki yüz elli beş arkadaşlar ne? iki yüz elli beş benim gardırobumun şu taraf uzunluğu. Arkadaşlar iki yüz elli beş toplam x'in on beş ise iki yüz elli beşi ya bu iki yüz yirmi beş gibi olması gerekiyor gibi geldi bana da. on beş beş kere beş yirmi beş yetmiş beş yetmiş beş yüz seksen daha yetmiş beş tamam beş ee, beş iki yüz elli beş tamam. iki yüz elli beş kaç tane olacak? Her biri on beş. Bunları bölmem gerekiyor. iki yüz elli beşi de on beşe bölersem ne yapar? on bir gibi bir şey yapar. Yok. on bir yapmaz. on beş yapsa. on beş kere on beş iki yüz yirmi beş yapar zaten. Bu ha on yedi yapar zaten değil mi? Bakayım. on beş çarpı on yedi desem yüz elli çarpı yedi kere beş otuz beş yüz elli artı yedi kere beş otuz beş yüz beş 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 iki yüz elli beş tamam. Buldum. Doğru yapmışız. Doğru cevap iki yüz yirmi beş olan on yedi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomu bitirdim. L G S'nin dört sorusu şöyle çalı L G S değil de L G S'nin de dört sorusunu, ilk dört sorusunu çözerim. sekizinci sınıf matematik birinci ünite çarpanlar ve katları bitirdik. Herkes kendi, bir de şunu bitirdik. Bir de dördüncü ünite. E, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.